Temizlenmesi için ön çalışmaların başladığı İzmir'in Çernobil olarak anılan Gaziemir Emrez Mahallesi'ndeki nükleer atıkların gömüldüğü arazide yoğun dumanlar çıkıyor. Halk sağlığı açısından endişelere neden olan atık alan için TMMOB, İzmir Barosu, İzmir Yaşam Alanları, Ege Çep Bakanlığı ve ilgili kurumlara cevaplanması üzere ortak basın açıklaması düzenledi.
Bilimsel ve teknik altyapı raporları, bilgi ve belgeleriyle yıllardır sorduğumuz sorularla birlikte olduğunu tekrar hatırlatarak, bu soruların cevapları verilmeden, kamuoyu aydınlatılmadan, bu sürecin içerisindeki her bir çalışmanın doğru ve planlı şekilde yapılmadan yürütülmesi halinde bu sorunların büyüyerek devam edeceğini bir kez daha paylaşmak istiyorum.
Kesinlikle bu sürecin içerisinde yerel yönetimlerin ve bilim insanlarının, çevre örgütlerinin mutlaka ve mühendis odalarının ve bu bileşenlerin mutlaka bu sürecin içerisinde olmasını günlerdir biz de istiyoruz. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nı benim aramam üzerine bir firma yetkilisi gelip bir açıklama yapacağını söyledi. Ancak bugüne kadar açıklama olmadı. Yarın Ankara'dan firma yetkililerinin gelip bu konuda bu bahsettiğimiz bileşenlere bir açıklamada bulunmasını bekliyoruz.
Bölgede yaşayan vatandaşlar İzmir'in Çernobil olarak adlandırılan bu bölgeden kaynaklı olarak çocuklarda bronşit ve astım gibi hastalıkların çoğunlukta olduğunu iddia ediyor. Bölgedeki durumun bir an önce aydınlığa kavuşması ve şeffaf bir şekilde bilgilendirilmesi isteniyor.
15 yıldır bu mücadelenin içerisindeyiz. Burada 500 bin ton üzerinde nükleer atıklar var. Öğütülmüş şekilde ve bu mahalle özellikle 5 ilçede ilgilendirenin bu sağlık sorunu. Ve burada yaşayanlar özellikle nefes darlığı, kalp krizi, kanser vakaları, düşükler ve engelli çocuklar çok fazlasıyla artış gösterdi ve hiçbir önlem alınmamıştı. Şimdi bir çitle örmüşler. Ondan önce burası açıktı. Halk burada piknik yapıyordu, ot topluyordu ama altında da nükleer atıklar vardı. Şimdi görmüş olursunuz, alana geçtiniz mi? Alanın orada hala yanık ve gaz kokuları geliyor ve oradan sürekli bir yanık şeklinde ağır metaller ve nükleer atıklar maalesef buradaki hayatı olumsuz etkiliyor. Tüm canlı varlıkları, insanları da hayvanları da buradaki ekolojiyi tamamen olumsuz etkiliyor.
Biz yıllardır yerel idarelerle birlikte yürüdük. 17 yıldır buranın sıkıntısını dile getiriyoruz. Fakat hiçbir şekilde bir çözüme ulaşılamıyor. Yine devam ettiriyoruz bu mücadelemizi.
17 yıldır orada yaşayan mahalle sakini Tülay Aydemir, oğlunun yaşamış olduğu rahatsızlıktan sonra oradaki fabrikanın çevreye zarar verdiğini fark ettiğini dile getiriyor. Aynı zamanda orada yaşayan mahalle sakinlerinin çoğunun bu durumdan etkilendiğini söyledi.
30 yıldır burada yaşıyoruz ama böyle bir sorun ilk geldiğimizde bilmiyorduk ama sonradan öğrendik. Rahmetli babam da burada şey verdi o zaman, diyordu ki böyle çocuklara bakıyorum da o fabrikanın, kurşun fabrikasının izleri çocuklarda var diye. Yani başımızda da okul var. Buraya mahallenin bütün çocuklar orada, bilemiyorum diğer çocuklar da etkileniyor muydu ama benim çocuğum çok etkilendi. Atıklar yine var. Şimdi de temizleme çalışmaları var diyor ama akşamlar öyle bir kötü koku geliyor ki. Acaba bilmiyoruz, haberimiz de yok yani. Temizleme mi oluyor? Yine altta bir yangın mı var? Bu koku neden geliyor? Kapılarımızı açamıyoruz, camlarımızı açamıyoruz ve bu sıcakta bizi evlere mahkum ediyorlar, hapsediyorlar. Eğer temizlenecekse de bunu halka bildirerek, bu halkı bir tarafa toplayarak yani burayı bir boşaltacaklar. Bir an önce temizleyip tekrar halk evine dönmesi lazım.